Merhabalar canlarım benim, hoş geldiniz. Spiritüel kahve falına sefalar getirdiniz. Tek tek hepinize teşekkür ediyorum. Yorum ve beğenileriniz için sağ olun. Bazen böyle kendi e, özelinizi de paylaşıyorsunuz yorumlarda. E, hoşuma gidiyor bu paylaşım duygusu. E, hepinizin yazması. Çok teşekkür ediyorum. Sağ olun arkadaşlar. Hepinizin niyetine bakalım. Neler var falınızda? E, duymamanız gereken bir şey duyacak, görmemeniz gereken bir şey göreceksiniz. Canlarım benim, anahtar deliğinden görünen bir şey var burada. E, istemeden e, kulak misafiri olduğunuz, duyduğunuz veya gördüğünüz bir şey, bir manzara karşısında e, aslında hani nasıl desem, keşke bunu öğrense miydim daha iyi, öğrenmese miydim daha iyi bilemem gibi bir duyguya kapılabilirsiniz. Hani bu iş yerinde falan olabilir, böyle dönen bir dolabı öğrenebilirsiniz. Belki hani e, farkında olmadan, yani ben de bu işe mi hizmet ettim, e, bunun bir tarafında mı bulundum gibisinden bir duyguyla e, hani iyi mi kötü mü bilemeyebilirsiniz. Yani hem iyi bir tarafı var, belki bu gördüğünüz şeyi değiştirme şansına artık sahipsiniz ya da karşı koyma. Ama bir taraftan da e, keşke hani e, görmeseydim de üzülmeseydim gibi de bir şey de var burada. E, fakat iki kişinin aynı zamanda ipi çekiliyor bununla. Yani bu gördüğünüz şey e, iki kişinin direkt böyle suçunu, kabahatini ortaya koyan bir şey. Yani onlara karşı da koz olarak kullanabileceğiniz bir şey. Ee, böyle küçükken çocuklar birdir bir oynardı, bilir misiniz? Böyle birisi eğilir, diğerleri onun üstüne atlar. Ee, böyle eğilmiş birisi var ama birisi de onun sırtında duruyor. Yani üstünde atlamamış, üstünden hani aşıp geçmesi gerekiyormuş. Sanki bu kişi ona o fırsatı vermiş, yani eğilmiş. Ee, hani sen beni basamak olarak kullan, bir yere çık. Sonra ya da hani üstümden atla geç. Bunu kısa süreli bir şey gibi bir imtiyaz, bir taviz vermiş. Ama bu kişi sırtına çıktığında inmek bilmemiş, bunu kullanıyor. Kendisi kullandığı gibi şurada yanı başında hemen birisi daha var, o da oturmuş. Ee, bu şey olabilir yani e, geçici bir süreliğine mesela hani bir insana ne bileyim vardır ya böyle kötü örnekler, yani dersiniz ki e, ortada kalmıştır, misal evi yoktur, gel bir hafta bende kal dersiniz. Gelir çöker gitmez, işte iki hafta olur, üç hafta olur, e, yetmezmiş gibi bir de kendi e, misafirini de getirir gibi düşünebilirsiniz. Buna benzer bir konu. Böyle e, kısa süreli bir verdiğiniz imtiyaz sanki artık e, sizin görevinizmiş gibi birisi tarafından üstünüze yıkılmış. Bu arada bu eğilmiş olan bir kad- e, erkek, onun sırtındaki bir kadın e, ve o kadının yanındaki kişi de bir erkek. Bunu da söylemiş olalım. Zaten siz de görüyorsunuz, belli, cinsiyetler de belli.
E, bu erkek çaresiz, yani baktığı yerde de sadece boşluk görüyor. Sadece bir uçurumdan aşağıya bakar gibi bakar mısınız? Böyle bir derinlik, yani şuraya kadar gelen e, bir derinlik, bir kuyuya sanki eğilmiş. Artık hani çaresiz, yani ben bunu sırtıma kendim çıkardım, nasıl indireceğim bilemiyorum gibisinden bir çaresizlik halinde bu kişi. E, yani siz de olabilirsiniz, çok yakın çevrenizde birisi de olabilir. Bana kalırsa sizsiniz ama e, yani cinsiyetlerden bağımsız düşünüyorum. Kadın bile olsanız, e, erkek bile olsanız, yani bu burada e, şey olabilir. Hani bunun erkek, bunun kadın olması şeyi de sembolize edebilir. Hani erkek nasılsa fiziksel olarak güçlü deyip sırtındaki kişi ben ondan güçsüzüm. Böyle bir mantalitede olduğu için olabilir. Hani e, iki, ikisi de kadın veya ikisi de erkek bile olabilir bunların aslında gerçekte. Nasıl olsa alttaki güçlü, ben zayıfım mantığıyla bunun sırtına binmiş. E, alttaki de yani tamam ben e, güçlüyüm dedim ama bu kadar da demedim ki gibisinden şimdi e, sırtına çıkardığı şeyi nasıl indireceğini bilmez bir halde. Bu siz değilseniz bu kişiye yardım etmeniz lazım. Yakın çevrenizde birisi demektir. Sizseniz de yani artık kendinize gelip e, bu kişiye gereken e, cevabı verip hayır deyip bir yerde artık ne kadar zor olsa da hayır demeyi öğrenip bunları sırtınızdan indirmeniz lazım. E, bu arada büyük bir dönüşüm e, sizi bekliyor arkadaşlar. Yani direkt kendinizle ilgili. Böyle bir anda e, ne oldu bu, buna ya falan böyle tepki veririz ya, hani insanlar ani değişimler göster. Yani çok güleç birisi birdenbire sert birisine dönüşürse ya da tam tersi sert birisi e, güler yüzlü, e, yumuşak bir insan haline gelirse şaşırırız ya böyle aniden e, zamana yayılmayan bir değişim karşısında. Siz de böyle bir dönüşüm geçiriyorsunuz arkadaşlar, çok hızlı bir şekilde bambaşka bir insana dönüşeceksiniz. Ben olumlu görüyorum, olumlu yönde yani. Kendiniz için yapmanız gerekenleri, belki bugüne kadar yapamadığınız tavırları artık koymaya başlayacaksınız. Olumlu bir dönüşüm. Bu dönüşüm de size iki yol açacak aynı zamanda. İki tane bakın, yani bu dönüşümden sonra güzel yolunuz açılıyor aydınlık bir şekilde. E, ve ileride o iki yol da birleşiyor, böyle ayrı yerlerden gelen iki yol gibi ama e, bir çatı gibi yukarıda birleşiyor ve tek bir yol olarak devam etmeye başlıyor. E, bu dönüşüm sayesinde yapamadığınız iki şeyi de artık hayatınızda uygulayabilmeye başlayacaksınız yani. E, ve ileride bunları birleştirip daha kuvvetli, daha geniş, daha tek bir iki ince ipi birleştirip tek kalın bir ip yapmak gibi daha sağlam bir şekilde idame ettireceksiniz yani hayatınızı, öyle söyleyeyim.
Bir bebek, bir doğum daha doğrusu haberi var. Etrafınızda var mı hamile olan birisi, bebek bekleyen, böyle çünkü bayağı gelişmiş görünüyor artık, hani doğum aşamasında görünüyor. Bir bebeğin doğumu böyle bugün yarın gerçekleşebilir. Yoksa böyle bir şey, yeni bir oluşum, birisi aniden mesela iş kurmaya karar verdiğini söyleyebilir. Yeni bir şeye başlangıç belki siz yapabilirsiniz. Yeni bir başlangıcın, doğumun müjdesi geliyor. Dedektif kılıklı birisi var. Bir erkek. Böyle tam olarak evet, böyle siyah uzun paltolar giymiş, şapka takmış, böyle dedektif görünümlü. Arkasındakileri ya böyle birilerini hani şöyle eliyle durduruyor. Hani siz durun, siz geride durun, bir dakika ben konuşayım der gibi önünde birine yönelmiş. Yani birini kendi takip ediyor gizlice. Diğerleri sanki birine müdahale edecek de o ettirmiyor. Hani bir durun, bir ben izleyeyim. Böyle e, bu izlediği kişi sizsiniz bence. Yani bir konuda mesela sizi suçlamak isteyen beş altı kişi vardır. Yani şu yaptı diye sizin üstünüze atıyorlardır bir şeyi. E, bu dedektif kılıklı kişi de hayır bir dakika, e, hiçbir şey söylemeyin ona, ben işin aslını astı, astarını öğreneyim diye sizi izliyor, anlamaya çalışıyor olabilir arkadaşlar. Böyle bir şey yani dedektif kılıklı birisi peşinizde, haberiniz olsun, büyük de birisi yani e, diğerleri e, ailenin işte çocuklarıysa o kişi lideri, reisi, babası, her kimse artık e, büyük görünüyor. Yani direkt böyle e, nasıl desem şeyler olur ya, böyle devlet dairelerinde falan memurun biri bir e, hata eder de öteki memurlar işte e, onun suçunu bilir söyler falan, e, müfettiş direkt, yani burada müdür falan değil, direkt müfettiş. Siz durun, bu işle bizzat ben ilgileneceğim der ve gözü üstünüzde, gözünü diker sizin üstünüze, böyle bir şey. Ona göre adımlarınızı da dikkatli atın. Bir şeye üzülmüşsünüz yakın zamanda, bir gözyaşı, bir üzüntü. Ee, bu yakın böyle hani nasıl desem böyle kardeş bildiğiniz bir insandan gelen, beklemediğiniz hani böyle birinden gelen bir üzüntü, yani ondan hiç ummazdım diyeceğiniz bir hayal kırıklığı. Bu kişiyle bir görüşmeniz olabilir. Yani bu konuyu konuşabilirsiniz. Bak sen beni üzdün, diye böyle artık hani gözyaşınız e, soğuduktan sonra, o üzüntünüz geçtikten sonra oturup e, sizi kırdığını, üzdüğünü e, ciddi ciddi böyle karşınıza alıp e, nedenleriyle birlikte bu insanla bir konuşma yapabilirsiniz. E, kendine çeki düzen vermesi ya da sizi üzen o düşüncesini, davranışını değiştirmesi konusunda e, bu insan da sizi dinleyecek aslında. Yani biraz böyle e, çaresiz durumlar olur ya, hani karşıdaki kişi de mesela aslında e, hem kendine hem çevresine zarar verdiğinin farkındadır ama e, elinden de gelmiyordur, iradesi yetmiyordur değişmeye, hep e, bir şekilde çıkmaza düşüyordur, bir bataklık gibi. Böyle bir durum aslında karşınızdaki kişi sizi dinliyor ve anlıyor. Ama e, yani tek başına da değiştirmek bir şeyleri elinden gelmiyor. Belki bu noktadan sonra, yani bu üzüntüyü yaşadıktan sonra artık e, siz elinden tutabilirsiniz, onu zorlayabilirsiniz ve o da desteğinizi kabul edebilir yani bundan sonra. E, bir anahtarınız var şurada güzel, bakın şöyle uzun. Ee, ve şurada da sanki böyle yanı başında başka bir küçük anahtar. Bu iki anahtar kafa kafaya vermiş gibi. Ee, bir kişiyle iki fikrinizi, iki parlak fikri, şu anahtarı görüyorsunuz değil mi? Şöyle e, bakın tepesi çivi gibi küçük. Bunun kafası daha büyük. E, iki anahtar kafa kafaya vermiş. Sanki yani iki yetenekli insan, iki böyle becerikli insan, iki zeki insan ya da iki hani elini neye atsa, hangi düğümü atsa hemen çözen iki insan diyelim yani iki anahtar olarak çıkmışlar çünkü kafa kafaya verip e, bu güçlerini, zekalarını ya da yeteneklerini neyse birleştirip e, daha büyük bir problemi çözmek üzere sanki iki anahtar birleşip e, bir kapıyı açacaklar, büyük bir kapıyı, böyle düşünebilirsiniz. Bu da iki tarafında bununla olayla şansı dönüyor. Burada bir e, at nalı var çünkü bunların konuştuğu yerde at nalı şans sembolü biliyorsunuz. Hem şans hem korunma. E, hem bir beladan korunuyorsunuz hem de e, şansınız da dönüyor böyle kafa kafaya verip işbirliği yapınca. Tek başına bir kapı açacaksa bu iki anahtar belki güçlerini birleştirince beş kapıyı birden sırasıyla açacaklar. Yani bunu böyle düşünün. Güzel bir ortaklık, bir işbirliği, bir el birliği olarak görünüyor. Evet canlarım benim, bu kadar falınız. Ee, bir başka videoda yine görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.